Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Beşiktaş'la alakalı transferde yeni bir isim gündeme atıldı. Sports Dijital'den Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Beşiktaş, Newcastle United'ın tecrübeli stoperi Cemal Lascelles'e transfer teklifinde bulundu. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Beşiktaş'ın Lascelles için Newcastle United'a resmi teklifte bulunduğu belirtildi. Peki Lascelles kimdir arkadaşlar? otuz yaşında, bir seksen sekiz boyunda bir stoper, Newcastle United'da aynı zamanda kaptanlık yapan da bir isim. Bu sezon on dört maçta forma giymiş, dört tane sarı kart görmüş İngiliz bir oyuncu, Barbados asıllı. Beşiktaş'ın o tarif ettiği lider stoper modeline, tarifine uyan bir isim denebilir. Aynı zamanda kornerlerde, yan toplarda, duran toplarda ileriye çıkarak kafa golleri de atan bir isim. Uzun yıllardır Newcastle United'da forma giyiyor bu arada. iki bin on beş yazından beri yaklaşık sekiz buçuk yıldan bu yana Newcastle'da forma giyen bir isim ve tüm kariyerini İngiltere'de geçirdi. Lascelles sezon sonunda sözleşmesi bitecek otuz Haziran iki bin yirmi dört tarihinde ve bu durumda Beşiktaş'ın belki bu transferde işini kolaylaştıracak bir durum olabilir. Sezon sonunda sözleşmesi biteceğinden dolayı belki çok fazla ücret ödemeden Lascelles'i kadrosuna katabilir Beşiktaş. Bu sezon Premier Lig'de on dört maça çıkmış, F A Cup'ta bir maç, Şampiyonlar Ligi'nde beş maçta forma giymiş Lascelles. Geçtiğimiz sezon çok fazla forma şansı bulamamış Newcastle'da. Premier Lig'de yalnızca yedi maçta forma şansı bulabilmiş. Tabii Beşiktaş taraftarının en çok merak ettiği şeylerden biri de bu oyuncuda bir sakatlık durumu var mı, ciddi bir sakatlık geçmişi var mı durumu. En fazla altmış gün civarında geçmişte sahalardan sakatlıkları sebebiyle uzak kalmış bir isim. Beşiktaş'ın aradığı o lider stoper tanımına uyan bir isim. Siz de YouTube'dan bazı videolarını izleyebilirsiniz Lascelles'in. Zaten yıllarca Premier Lig'de forma giymiş bir isim. Premier Lig'de de biliyorsunuz iyi bir fiziğe sahip olmadan forma giyemezsiniz, forma şansı bulamazsınız ve kaptanlık da yapması zaten lider karaktere sahip olduğunu gösteriyor Lascelles'in. Ama tabii bu noktada önemli olan Newcastle United bu oyuncuyu bırakacak mı, gitmesine izin verecek mi? Bu da önemli bir nokta tabii ki. Eğer Beşiktaş'a alınırsa ben çok faydalı olabilecek bir isim olduğunu düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki günlerde göreceğiz. Öte yandan Rosier'in Fransa'ya Nice transferi açıklandı Beşiktaş Kulübü tarafından. Kulübümüz profesyonel futbolcumuz Rosier'in iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu sonuna kadar geçici transferi hususunda Nice kulübüyle ve oyuncuyla anlaşmaya varmıştır. Yapılan anlaşmaya göre oyuncunun sezon sonuna kadar ücreti Nice kulübü tarafından karşılanacakmış. Bu da önemli bir bilgi. Ve sezon sonunda Nice'in Yapılan anlaşmaya göre satın alma opsiyonu bulunmaktadır bilgisi verilmiş. Birkaç gündür basında Nice'in zorunlu madde, zorunlu satın alma maddesiyle transfer edeceği bilgisi dolaşıyordu ama Beşiktaş'ın açıklamasında opsiyon denilmiş. Bu da dikkat çeken bilgilerden biri. Ve Rosier de Nice formasıyla pozunu vermiş gördüğünüz gibi. Kırmızı siyah formayla. Yani tabii bonservisle satılmış olması daha iyi olurdu ama sezon sonuna kadar Rosier'in maaş yükünden kurtulmak da iyi bir hamle denebilir. Evet arkadaşlar, Beşiktaş'la alakalı son gelişmeler böyle. Artık Beşiktaş taraftarı sabırsızlanıyor. Bir an önce transfer haberlerini, somut gelişmeleri görmek istiyor Beşiktaş yönetiminden. Önümüzdeki süreçte, önümüzdeki saatlerde bile hatta Beşiktaş'ta hareketli saatler yaşanabilir. Siz de yorumlarınızı, görüşlerinizi videonun altına yazabilirsiniz Beşiktaş gündemiyle alakalı. Ayrıca Beşiktaş içeriklerinin YouTube'da daha güçlü hale gelmesi adına Kartalın İzinde kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz sevinirim. Tekrar görüşmek üzere.